Arkadaşlar, asit ve bazların günlük hayattaki ve endüstrideki yeri ünitesine gelmiş bulunmaktayız. Bu konuda asit ve bazların canlı hayatında fayda ve zararları ile bu maddeler kullanılırken uyulması gereken kurallar ele alınacaktır. Örnek verecek olursak her sene endüstriyel faaliyetler sonucu atmosfere salınan karbondioksit gazının arkadaşlar 1/4'ü ne oluyor? Okyanuslar tarafından soruluyor. Bu durum okyanus sularının asitliğini artırarak asit-baz dengesini bozar. Okyanus suları deniz canlıları için elverişsiz hale gelir. Bilim insanları ise doğal hayatın dengesini korumak için gerekli bazı önlemler alabilir. Bu konuda bunlara değinmiş olacağız. Arkadaşlar günlük hayattaki asit ve bazlara baktığımızda günlük hayatta karşılaştığımız pek çok madde içerisinde asit ve bazlar yer almaktadır. Örnek olarak bu maddelere bakalım. Mesela sirkede ne vardır? Asetik asit vardır. Limonda sitrik asit vardır. Elmada malik asit vardır. Tereyağda bütirik asit, yoğurtta laktik asit, çilekte folik asit, üzümde tartarik asit, kuzu kulağında oksalik asit. Arkadaşlar gördüğümüz üzere asitlerin tatları ekşiyken bazılara bakalım. Çamaşır suyu, diş macunu genellikle temizlik malzemelerinde bazlar bulunmaktadır. Sodyum hipoklorit ve kalsiyum karbonattır bu maddelerde arkadaşlar. Bunlar da baza örnektir. Endüstride kullanılan bazı asit ve bazlar ve yaygın kullanılan isimleri aşağıdaki gibidir. Hidroklorik asite bakalım. Hidrojen klorür tuz ruhu olarak isimlendirilir. Nitrik asit kezzap şeklindedir. H2SO4 sülfürik asit. Özel ismi zaç yağıdır. Simyacılar döneminde de görmüştük arkadaşlar. Önemli bir asit türümüz. Asetik asit arkadaşlar sirkenin içinde bulunan asittir bu da. Sitrik asitin diğer ismi limon asitidir. Limonun içinde bulunmaktadır. Karınca asiti formik asittir. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireçtir. Magnezyum hidroksit magnezya sütüdür. Sodyum hidroksit süt kostik ya da kostik olarak isimlendirilir. Potasyum hidroksite baktığımızda potas kostik olarak isimlendiriliyor. Bunlar denemelerde çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu tabloyu güzel bir şekilde öğrenelim. Evet, örnek sorularımıza bakalım. Günlük hayatımızda karşılaştığımız birçok madde asidik veya baziktir. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi baziktir? Arkadaşlar portakal, üzüm suyu, sirke, bunların yapısında asit vardır ama sabunlu suya baktığımızda bu baziktir. Tadı da nasıldır arkadaşlar? Acıdır. Bu sebeple cevabımız D seçeneği olacak.
İkinci örnek sorumuza bakalım. Endüstride kullanılan asit ve bazlardan bazıları aşağıda yaygın adlarıyla eşleştirilmiştir. Hangisi yanlış verilmiştir? Arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda asetik asite karınca asidi demiş. Asetik asit halk arasında sirke asidi olarak anılmaktadır. Bu sebeple birinci ifademiz yanlış. Sodyum hidroksit kostiktir. Magnezyum hidroksit magnezya sütü. Nitrik asit kezzap. Kalsiyum hidroksit ise sönmüş kirece örnektir. Yanlış olanı sorduğu için A seçeneği diyoruz. Bazı asitlerin özellikleri ve kullanım alanları. Endüstride pek çok asit kullanılmaktadır. En yaygın olarak kullanılanların özellikleri ve kullanım alanlarını inceleyelim. Öncelikle sülfürik asite bakalım. Halk arasında sülfürik asite biz ne diyoruz? Zaç yağı diyoruz. Bu arkadaşlar kuvvetli bir asittir ve nem çekme özelliği var bunun. Bu yüzden oldukça tahriş edici bir özelliği vardır. Ayrıca gübre üretiminde, plastik sanayide kullanıyoruz, rafinerizasyonda, metal kaplamacılıkta, boya sanayide, akümülatörde elektrolit olarak ve kimyasal tepkimelerde katalizör olarak ve aynı zamanda tarım ilacı yapımında kullanılan önemli bir asittir. Nitrik asite bakalım. HNO3 ile gösterilir. Halk arasında kezzap olarak bilinir. Bakın bu oldukça önemli bir asit. Suni gübre üretiminde, patlayıcılarda, boya üretiminde, altına şekil vermede birçok alanda kullanılıyor. Hidroklorik asit yani tuz ruhu. Halk arasında tuz ruhu olarak bilinen kuvvetli bir asittir. Mide asidinde de yer alıyor bu. Demir çelik sanayide, PVC gibi plastiklerin eldesinde, aynı zamanda ilaç sanayide, deri işlemeciliğinde, petrol aramada, ilaç, boya ve tekstil sanayide kullanılırlar. Asetik asit yani diğer bir ismiyle sirke asidi. Halk arasında sirke asidi olarak bilinen asetik asit zayıf aside örnektir. Gıda maddelerinde katkı olarak asetat filmi üretiminde, polietilen tereftalat üretiminde, mutfak eşyalarında, kireç çözücü olarak ilaç ve kauçuk üretiminde kullanılıyor. Fosforik asit zayıf bir asittir. Vücutta zararlı etki göstermemesi nedeniyle gıdalarda pH düzenleyici olarak kullanılır. Gübre üretiminde sabun ve deterjan katkı maddesi olarak su arıtmada pH ayarı için gıda ve ilaç endüstride kullanılır.
Üçüncü sorumuza bakalım. Sülfürik asit ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Yani sülfürik asitin özelliklerini soruyor bize burada. Birinci ifadeye bakalım. Piyasada zaç yağı olarak bilinir. Hatta bu ilk olarak simyacılar döneminde açığa çıkmıştı değil mi arkadaşlar? İkiye bakalım. Gümüş nitrat üretiminde kullanılırlar demiş. Arkadaşlar bu nitrik asitin özelliği. O yüzden adı üzerine nitrattan aklınıza gelsin nitrik asit. Yanlış bir ifade. 3'e bakalım. Mide asidinde yer alır diyor. Mide asidinde yer alan asit neydi arkadaşlar? Hidroklorik asitti. Yalnız 1 olacak. Dördüncü örnek sorumuza bakalım. Asetik asit ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar asetik asit neyin içinde bulunuyordu? Sirkenin içerisinde bulunuyordu değil mi? Yani diğer bir ismi sirke asidiydi. Pet üretiminde kullanılır. Aynı zamanda nasıl bir asit bu? Zayıf bir asit. Suda iyonlarına ayrışıyor değil mi? D seçeneğine bakalım. Metallerin saflaştırılmasında kullanılır demiş. Arkadaşlar metallerin saflaştırılmasında kullanılan asitin adı neydi? Nitrik asit miydi? Nitrik asit. Kuvvetli bir asit olması gerekiyor. Yanlış bir ifade. Asetat filmi üretiminde de kullanılmıştır. Cevabımız D. Hidroflorik asit yani HF oda şartlarında gaz halde bulunur. Zayıf bir asit olmasına rağmen canlı dokularda ciddi tahribata neden olabilir. Ayrıca camın yapısında silisyum oksiti etki ederek camın yapısının bozulmasına neden olur. Bu nedenle çözeltileri cam kaplarda muhafaza edilmez. Cam ve seramik maddeleri aşındırmada, teflon gibi ısıya dayanıklı plastiklerin üretiminde, buzdolabı ve klimalarda soğutma sağlayan gazların sentezinde, petrol rafinasyonunda, yangın söndürücü, köpüklerin üretiminde kullanılır. Tartarik asit katı halde bulunan zayıf bir asittir. Genellikle hazır gıdalarda tat geliştirmede, koruma ve pH ayarlamada, ilaç üretiminde, gümüşhane yapımında kullanılır. Formik asit halk arasında neydi bu? Karınca asidi olarak adlandırılıyordu. Hazır gıdalarda katkı maddesi olarak, aynı zamanda dezenfektan olarak, arılara zarar veren parazite karşı ilaç olarak, bakın bu çok kullanılıyor. Elektrolizde kaplamada, doğal kauçuğun işlenmesi, ham derinin işlenmesi ve böcek öldürücü olarak kullanılıyor.
Borik asit katı halde olan çok zayıf bir asittir. Gıda maddelerinde katkı maddesi olarak ahşap ve deri gibi malzemeleri korumada kullanılan maddenin sentezinde, böcek öldürücülerin sentezinde, ısıya dayanıklı cam malzeme üretiminde, göz ve cilt için mikrop öldürücü sıvıların üretiminde, sağlam ve dayanıklı çelik üretiminde kullanılır. Sitrik asit neyde bulunuyordu? Limonda bulunuyordu. Bu zayıf bir asit. Hazır gıdalarda katkı maddesi olarak kullanıyoruz. Temizlik maddelerinin üretiminde, şekerleme üretimi, ilaç endüstrisi ve içecek üretiminde sitrik asidi kullanmaktayız. Tat verdiği için genellikle yiyecek içecek endüstride kullanılıyor. Evet, 5. örnek sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki bana bir X maddesi ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X maddesinin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Oda koşullarında gaz halde bulunuyormuş. Cam kaplarda muhafaza edilemiyormuş. Isıya dayanıklı plastik üretiminde kullanılır. Arkadaşlar özellikle cam kaplarda muhafaza edilemeyen, çünkü tepkimeye giren asit neydi? Hidroflorik asitti değil mi? Diğerlerinin hepsi camlarda muhafaza ediliyor. Diğer asitlerin hepsi sadece hidroflorik asit hariç, C seçeneği. Altıncı örnek sorumuza bakalım. Aşağıdaki bazı asitlerin özellikleri ve kullanım alanları ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A seçeneğine bakalım. Borik asit ısıya dayanıklı cam malzeme üretiminde kullanılır. Doğru bir ifadedir. Formik asit neydi? Karınca asidiydi. Doğru. Tartarik asidi gümüş aynada kullanıyorduk. Sitrik asit zayıf bir asittir demiş arkadaşlar. Neyde bulunuyordu bu? Limonda bulunuyordu. Limon nasıl bir asit arkadaşlar? Zayıf bir asit değil mi? Bu sebeple yanlış bir ifade. Hidrojen florür yangın söndürücü köpük üretiminde olarak kullanılır. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız D seçeneği diyoruz. Bazı bazların özellikleri ve kullanım alanları. Öncelikle sodyum hidroksite bakalım. Sud kostik ve kostik soda olmak üzere 3 tane ismi var. Halk arasında sud kostik veya kostik soda olarak bilinir. Katı halde bulunan kuvvetli bir bazdır. Arkadaşlar sodyum hidroksit katı halde bulunan kuvvetli bir bazdır. Nem çekici özelliğe sahiptir. Lavabo açıcı olarak kağıt üretiminde, dondurmanın kıvamlı hale gelmesinde, sabun, deterjan, kağıt ve boya sanayide, büyük kap ve mekanların temizlenmesinde kullanılıyor.
Potas hidroksit, yani diğer bir ismiyle potas kostiğe bakalım. Halk arasında potas kostik olarak bilinen potasyum hidroksit katı halde granül görünümlü kuvvetli bir bazdır. Suda iyi çözünüyor. Nem çekici bir madde, yağ ve proteinlerle tepkimeye girdiği için cildi ne yapıyor? Tahriş ediyor. Bitkisel yağlarla biyodizel, bakın biyolojik bir yakıt oluşturmada, Arap sabunu üretimi, suni gübre üretimi, alkali pil üretimi, geri dönüşümlü kağıt üretiminde kullanılıyorlar. Kalsiyum hidroksit halk arasında sönmüş kireç olarak bilinir. Kalsiyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Kireç ve çimento üretiminde, deri sanayide, kağıt üretiminde, şeker üretimi, toprağın pH'ini düzenleme, metalürji, su arıtımı ve kağıt sanayide kullanılıyor. Magnezyum hidroksit, suyla karışımına magnezya sütü denir. Magnezyum hidroksit suda az çözündüğü için zayıf baz olarak kabul edilir. Deodorant üretiminde, mide için antiasit ilaçların üretiminde, kumaş, kağıt, plastik gibi malzemelerde tutuşmayı geciktirmek veya tamamen önlemek için su arıtmada kullanılır. Amonyak, arkadaşlar amonyak çok keskin kokulu bir zayıf bir baz. Yakından koklamak oldukça sakıncalı. Klima ve soğutucuların üretiminde kullanılıyor. Azotlu gübre üretiminde, boya ve ilaç sanayide, nitrik asit üretiminde bakın. Zaten HNO3 hani buradaki azottan da aklınıza gelebilir. Temizlik maddelerinin üretimi, patlayıcı üretimi, gıda koruyucu, üre üretiminde kullanılıyor. Evet, 7. örnek sorumuza bakalım. Yukarıda verilen bazlardan hangilerinin kullanım alanları doğru verilmiştir? 1'e bakalım. Sud kostik lavabo açıcı olarak kullanılır. Doğru. 2'ye bakalım. Sönmüş kireç kullanım alanına demiş ki bitkisel yağlarla biyodizel oluşturmada. Arkadaşlar biyodizel oluşturmada kullanılan hangisi? Potas kostik kullanılıyor. Burada sönmüş kireç demiş. O yüzden yanlış bir ifade. 3'e bakalım. Magnezya sütü mide için antiasit ilaç üretiminde kullanılıyor. Bu sebeple 1 ve 3 olacak. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi amonyak için doğru değildir? Amonyağın özelliklerini sormuş yani bana. Arkadaşlar amonyak nasıl bir bazda? Zayıf bir bazda. Azotlu gübre üretiminde kullanılıyor. Patlayıcı maddede kullanılıyor. Nitrik asit üretiminde kullanılıyor. Halk arasında sönmüş kireç olarak bilinir demiş arkadaşlar. Yanlıştır. Sönmüş kirecin formülü neydi? Kalsiyum hidroksitti. Yanlış. Cevabımız E seçeneği olacaktır.
Asit ve bazların fayda ve zararları. Hayatımızın pek çok alanında karşımıza çıkan asit ve bazların faydaları olduğu gibi zararları da vardır. Endüstri, sağlık ve çevre açısından kullanımları sırasında bizim göz önüne almamız gereken bazı kurallar var. Bunlar öncelikle gıda, tarım, temizlik, inşaat ve sanayide birçok asit ve baz kullanılıyor. Bunların depolaması sırasında nem çekici, yani alev alıcı gibi özellikleri oldukça dikkatli olmalıyız burada ve kapları ne yapmalıyız? Tek tek etiketlerle belirtmemiz gerekiyor. Aynı ortamda muhafaza edilmemelidir çünkü tepkimeye girebilir. Asit ve bazlar metal kaplarda saklanmamalı bakın. Çünkü ne oluyor? Metal kapla tepkimeye giriyor. Ama ne hariç? Hidrojen florür hariç. Cam kaplarda ve plastik kaplarda. Bazlar ise bazdan etkilenmeyen plastik kaplarda saklanmalıdır. Asit ve bazların birçoğu çevreye zararlı güvenlik sembolü içerirler. Doğaya karıştıkları suların pH değerini değiştirerek doğal yaşam için bir tehdit oluşturmaktadırlar. Çevreye en büyük zararları asit yağmurları ile olmaktadır. Asit yağmurları aynı zamanda küresel ısınmaya da sebep oluyor arkadaşlar. Asit yağmurları fosil yakıt kullanımı ile havaya salınan karbondioksit ve kükürt oksitlerin havadaki su buharı ile tepkimeye girerek oluşturdukları asitler neden oluyor. Bakın burada bu asitlerin tepkimesini görmekteyiz. Karbonik asit ve SO2 ile suyun oluşmasından H2SO3 oluşmuş. Asit yağmurlarına bakalım. Asit yağmurları öncelikle oldukça sakıncalıdır arkadaşlar. Özellikle bitkiler ve hayvanlara zarar veriyor. Ormandaki ağaçların ve bitkilerin büyümesi ve gelişmesini engelleyerek kurumalarına yol açıyor. Toprağın yapısını bozuyor. Asit yağmurları bitki ve diğer canlıların zarar görmesine neden oluyor. Doğal ve tarihi eserleri aşındırıyor çünkü asitlerin aşındırma özelliği vardı değil mi arkadaşlar? İnsanlarda çeşitli solunum yolu hastalıklarına sebep olabilirler. Asit yağmurlarını önlemek için sanayide fosil yakıtlar yerine kükürt ve azot içermeyen doğalgaz, güneş enerjisi, jeotermal enerji gibi temiz enerji yakıtları tercih edilmelidir. Yeşil alanlar arıtılmalı ve orman yangınları önlenmelidir. Toplu taşıma araçları yaygınlaştırılmalı. Sanayi kuruluşlarının bacalarına filtre takılmalıdır. Evet, 9. örnek sorumuza bakalım. Bir kimyasal maddenin asit ya da baz olup olmadığını anlamak için yukarıda verilen maddelerden hangileri yapılmalıdır diyor.
Arkadaşlar öncelikle asit ve bazların canlı hücrelerde tahriş edici özellikleri var değil mi? O yüzden dokunmamız oldukça sakıncalı. Bu yüzden ele kayganlık verip vermediğini kontrol etmemiz sakıncalıdır. Sabun hariç, sabun da kullanabiliriz. Keskin bir kokuya sahip olup olmadıkları arkadaşlar solunum yollarına oldukça zarar vermektedir. O yüzden bu da oldukça sakıncalıdır. Turnusol kağıdındaki renk değişimine bakabiliriz. Eğer kırmızıysa asit, mavi ise ne diyorduk? Baz diyorduk. Asit ya da baz olduğunu bu şekilde ölçebiliyorduk. Bu sebeple yalnız 3 olacak. Evet, 10. örnek sorumuza bakalım. Yukarıda verilen gazlardan hangileri asit yağmurlarına neden olan gazlardandır diyor. Arkadaşlar kükürt dioksit ve azot dioksit bileşikleri asit yağmurlarına sebep oluyorlar. Ama helyuma baktığımızda helyum asit yağmurlarına sebep olmuyor. Cevabımız 1 ve 2. Asit ve bazlar birçok yiyecek ve içecekte de bulunurlar. İçeceklerde pH ayarlama, içeceklere bakın lezzet katma, bozulmalarına karşı koruma gibi özelliklerde katkı maddesi olarak kullanılıyorlar. Halk arasında soda olarak bilinen maden suyu suda çözünmüş karbondioksit içerir. Bakın karbondioksit özellikle gazlı içeceklerde kullanılıyor. Midedeki asitliği azaltarak hazmı kolaylaştırıyor sodanın faydalarından. Fazla kullanıldığında safra kesesi tembelliğine neden oluyor. Mide ve tansiyon hastalarının kullanması doktor kontrolünde olabilir ancak. Gazoz ve kola gibi içecekler karbondioksitin yanında fosforik asit, sitrik asit, tartarik asit gibi asitler içerir. Yani ekşi olmasını sağlayan şey de bu asitler. Fazla tüketildiklerinde dişlerde geri dönüşü olmayan tahribatlara yol açar. Dişlere oldukça sakıncalıdır arkadaşlar. Ağızda mekanik olarak başlayan sindirim sonucu besinler pH'i 1 ve 2 arasında mideye ulaşırlar. Mide tarafından üretilen hidroklorik asit ortamın asitik olmasını sağlıyor. Hidroklorik asit sonra 12 parmak bağırsağında kısmen bazik olan safra salgısıyla karşılaşarak mideden gelen asit ne oluyor? Nötrleştiriliyor. İnce bağırsakta devam eden sindirim sırasında ortam baziktir. Sonrasında da enzimler sayesinde sindirim ne oluyor? Sonlandırılıyor. Asit ve bazları kullanırken dikkat etmemiz gereken kısımlar. Burası çok önemli. Özellikle laboratuvarlarda çalışırken çok dikkatli olmalıyız. Asit ve bazlarla çalışırken öncelikle arkadaşlar ambalajları üzerinde bulunan tehlike sembollerine dikkat etmemiz gerekiyor. Güvenlik önlemleri alınmalıdır. Asit ve bazların buharlarının solunması sağlığımız açısından zararlıdır. Bu nedenle Asit ve bazlarla çalışırken maske, eldiven, önlük, gözlük kullanılmalı ve çeker ocak altında çalışma yapılmalıdır. Evlerde temizlik amaçlı kullanılan tuz ruhu ile çamaşır suyu. Bakın bu çok fazla karşımıza çıkıyor maalesef ve ölümcül sebeplere yol açıyor. Bunlar bir araya gelince tepkime oluşturuyorlar ve ısı açığa çıkarıyorlar. Bu sebeple arkadaşlar zehirli bir gaz olan klor gazı var. Bakın bu öldürücü bir gaz. Asit ve baz çözeltileri cilde veya göze bulaştığında ilk yapılması gereken bulaşan yer önce bol su ile yıkanmalı. Daha sonra asit bulaşmışsa zayıf bir baz olan yemek sodası, baz bulaşmışsa zayıf bir asit olan borik asit veya sirke ile pansuman yapılıp gerekiyorsa sağlık kurumuna başvurulmalıdır. Evet, örnek sorularımızla devam edelim. 11. örnek sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki asit ve baz çözeltileri cilde sıçradığında yapılması gerekenler aşağıdakilerden hangisi olamaz? Birinci ifadeye bakalım. Kimyasalın bulaştığı bölge bol su ile yıkanmalıdır. Doğrudur. Kimyasalın bulaştığı bölge yemek tuzu çözeltisiyle yıkanır diyor. Arkadaşlar tuzlu su değil de bol su ile yıkamamız gerekiyor. Bu sebeple yanlış bir ifade. Eğer baz bulaştıysa borik asit ile pansuman edilebilir. Zayıf bir asit. Asit bulaşmış ise yemek sodası ile pansuman edilir. Eğer gerekiyorsa sağlık kurumuna başvurmamız gerekiyor. Bu sebeple cevabımız B seçeneği diyoruz. Asit ve bazların sağlık açısından etkileri ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Birinci ifademize bakalım arkadaşlar. Maden suyu hazmı kolaylaştırdığı için her gün içilmesi yararlıdır. Arkadaşlar maden suyunun her gün içilmesi özellikle mide ve tansiyon hastaları için sakıncalı olabilir. Bu sebeple yanlış bir ifade. Gazoz içerisindeki asitlerden dolayı fazla tüketilmemelidir. Doğru. Kola fazla tüketildiğinde dişlerde geri dönüşüm olmayacak tahribatlara neden oluyor. Bu sebeple bu da doğru. Bana yanlış olanı sorduğu için cevabımız A seçeneği diyoruz. Böylece arkadaşlar bu konumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Konuyu iyice tekrar edip ardındaki testi çözelim. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.